Yanlış iş yapmayalım. Ehli tevhid kardeşlerim, ehli tasavvuf kardeşlerim, ehli hakikat kardeşlerim. Allah layık kılsın. Acaba bırakmayın imanınıza. Evet. 83 yaşını doldurmuş. Şeyhinizi anlatıyoruz. 93. Niye 10 sene aşağı iniyor? Abdülkadir kızıyor da baba çok söylüyor diye. Onun için 10 sene aşağı söyledik. Evet. Allah aklımızı fikrimizi korusun. Amin.
Başınızdan eksik etmesin.
Amin. Amin. Allah cümlemizden razı olsun efendim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Bayramınız tekrar tekrar mübarek olsun. Namazlarınıza dikkat edin. Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil diyor Yunus. <laughs> 72 millet toplansa yüzünü yuyamaz diyor, temizleyemez seni. Bir gönül, Allah'ın nazargahı olan gönül. Dikkat et. Evet. Bektaş'ın da dediği gibi namaz kıla kıla yıktın abi. Şimdi başladın hacca gitmeye diyor. <laughs> Sen namaz kıldın, kandırdın, evimi yıktın, ocağı sıcak. <laughs> Şimdi hacca gidiyorsun, niye halt edeceksin gelmiş? Çok hacıların haçı çıktı, zihri bukadan derler. Haça hakaret değil bu da. Öyle derler. Yani Hristiyanlık inkar edemezsin, küfre gidersin. Musa Aleyhisselam'a gelen şeriatı inkar edemezsin. Allah'ın emrine mugayyir hareket etmiş olursun. Ama bugün Muhammedisin, en son gelen şeriatı tabisin. Muhammedisin, Muhammediyiz elhamdülillah. Rabbim ayırmasın yüzünden. Allah şefi kılsın deriz de öyle kafanda kaçan mı? <laughs> Sen yaşamayacaksın. Peygamberin gelecek seni kolundan tutacak, cehennemi çıkaracak, cennete götürecek. Yok efendim yok. <laughs> Allah'tan başka güç yok. Bırakın böyle. Kendinizi teselli etmeyi, nefsinizi teselli etmeyi bırakın da hakikati yaşayın. Sana uydurmalar, peygamber birbirine ayırt etmeler. Efendim. Levlake levlak lema halakül eflak var. Abim sen olmasaydın eflak yaratmazdım. Bu ne? Nuru Muhammedi. Bu bütün Peygamber Efendimiz'de zuhur eden Nuru Muhammedi. Peygamber Efendimiz şahsına münhasır değil yalnız. Çok dikkat edilecek. İlmin özü bu. Hazreti Allah der mi öyle olmazsa ayırt etmeyin peygamberler birbirinden. Onlar benim eşlerimdir, kulumdur, Resulümdür. Ayırt etmeyin birbirinden. Kim bu diyor? Ahmet Ahmet. Hazreti Allah buyuruyor.
Ama işin gerçeğini idrak edemeyenler neler uyduruyorlar, neler uyduruyorlar değil mi? Neler uyduruyorlar? İsa Aleyhisselam'ı yeniden getiriyorlar dünyaya. <laughs> Gelmeyeceğim diyor. Fakire kaç kere haber gönderdi. Galip Efendi ne güzel söylüyor. Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Daha hala diyor ki gelecek, gelecek. Kim onu diyen? Ulema. <laughs> Gelecek niye? Niye gelsin ya? Uluzasın peygamber. Peki. Gelecek de Müslüman olacak. Onu kafir miydi? Terbiyesize bak hele. <laughs> İsa Aleyhisselam kafir mi lan? Allah korusun. O nasıl söz? Ululazım bir peygamber. Kitap verilen bir peygamber. Nasıl dilin var ya oğlum? Müslüman olacak. Öyle dua etti de. Onun için gelecek de Müslüman olacak işte. Geçen kaç sene evvel mezarcı çıktı geldi ben geldim diye İsa'yı diye yutmadılar ya. Mezarcı olduğu için yutmadılar. Onu biliyorlar, herkes tanıyor. Yıkık minareye at götürürler bazı yerlerde. Ne o yıkık minareye incelmiş de yukarıdan aşağı. Ya sen Allah'a eğlence alıyorsun. Ne yapıyorsun böyle? Atına matına eşyana getireceğim. Yok yavrum, inanmayın. Bak şeyhiniz diyor ki İsa Aleyhisselam da aynen söyledi. Bu Abdülaziz Şahin'im. <laughs> Niye geleyim, ne yapayım geleyim. Galip Efendi ne güzel söylüyor gelmeyeceğimi. Söylüyorum tekrar gelmeyecek. Öyle dedi. Allah'ın da gücü böyle. İhtiyacı yok hiçbir peygamber Efendimiz'in. Tekrar gelmesine, tekrar gitmesine, tekrar gelmesine. Herkes Allah'a muhtaç. Yok bizim peygamberimiz hepsine şefaat edecek. Ayırt etmeyin, kelamı nerede kaldı Allah'ım? Onlar benim kulumdur, Resulümdür, elçimdir, peygamberimdir. Kim söyledi bunu? Ahmet Ahmet'e. Yapmayın bunu. Sakın dergahımdan böyle çatlak ses duymak istemem. Allah korusun.
Amin.
Allah Peygamberimiz Efendimizin getirdiği şeriatın kararından ve izinden ayırmasın. O şeriatla bizleri ihya eylesin. Ama bu demek değil ki evvelki şeriatlara kafir, gavur, gayrimüslim de dil uzatmasın. Yok. Evet. Kitabı konuşuyor. Uyduruk değil ki öyle. Ya he he diye değil öyle. Niye? Hazreti Allah öyle buyuruyor. Kitabın Elif, La, Mim, Zalikel kitabı la reybe fî. Hüden lil müttakîne lezîne yu'minûne bil gayb ve yukîmûne salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Ahir ayet diyor.
Sıhhatinden şüphe edilmeyen o kitap Hazreti Kur'an. Müttakiler için ittika sahibi. Ler için hidayet kaynağıdır, yol göstericidir. O müttakiler ki gayba iman ederler, gaybe iman ederler. Hazreti Allah biliyor Kur'an'da. Gaybe iman edince ne olur? <laughs> Amentü iman eder işte olur. Amentü billahi ve melâketi ve kütübü ve rasûlî vel yevmül âhir ve bil kaderi hayri ve şerri minallahu teâlâ vel bâsil ve altı şartı. İmanın altı şartına inanlar. Kabul ederler. Gaybe iman ederler. Gayb nedir? Amen. İman. Ya Rabbi sonra onlar beş vakit namazını kılarlar. <laughs> Onlar namazlarını kılarlar. Hatta beş vakitte de iktifa etmeden altı vakit kılarlar. Emrilahi altı vakit. Gece namazı. Takva ehline, vera ehline. Müminler için Allah'ın lütfu ihsanıdır. Ey gölgesine bürünen Muhammed, gecenin nısfında kalk. Nısfında kalkamazsan leylinde kalk. İmsak zamanı. O saatte kalkanlar da seninle beraberdir Habibim. Müjde. Onun için derviş gece namazını bırakmaz. Ne yapar gece? Kazası varsa kaza kılar. <laughs> Kazası varsa kaza kılar. Teheccüd yerine kaimdir. Ne kadar kılarsa kılsın. Ha, yoksa 12 rekata kadar teheccüd vardır. 2 rekattan. Hangisi feraha geliyorsa her zaman aynen devam ettireceği şekilde namazlarımızı kılacağız. Namaz. Savm, salat, hac, zekat, kelime-i şehadet İslam'ın şartı değil. İslam'ın şartı yok. İslam'da Allah var diye Müslüman. Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar herkes Müslüman. Hristiyan da Müslüman, Musevi de Müslüman. Allah'ın buyruğuna göre. Sonra Habibim sana gönderilen kitabı senden evvel gönderilen kitaplarda kabul ettiğin gibi onları koru diyor Hazreti Allah. Koru onları, o kitapları da koru. Niye biz uzatıyoruz? Kimiz biz? Allah'a meydan okumuş gibi. Ha sen en mütekamil, yaşayan insanların şeriatına tabisin. En mütekamil.
Ama diyeceksin ki, <laughs> Ziya Paşa'nın dediği gibi, gezdim Frengistan'ı, beldeler, kâşaneler gördüm diyor Ziya Paşa. Dolaştım mülk İslam'ı, bütün viraneler gördüm. Niye? Uydurdular, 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 bu hale getirdiler bizi. Efendim, binalar yükseldiği zaman zinalar çoğalacak, siz kıyameti bekleyiniz. Nereden uydurdun bunu? Hala kıyamet koparıyorlar boyuna. Yapamadılar bir. Bir kıyameti koparsalar da anlasalar ne olacağını. Peygamber Efendimiz'e sordular. Ya Resulallah kıyamet ne zaman kopacak? <laughs> Ne hazırladın dedi kıyamet için. Ne hazırladın kıyamet için? Niye soruyoruz? Niye yapacaksın kıyameti? Elinden gelirse yaşadığın müddetçe ihya etmeye çalış. Gününü gün et. Allah'ın emri gibi yaşa ki. Esas ebedi hayatını tanzim edesin. Nedir buranın hayatı? Yine Allah mahrum etmesin tabii, burada yaşıyoruz. Ebedi hayatın karşısında nedir dünya hayatı? Ölüm öldürülecek, ölüm yok artık da. Yevmül mahşerde ölüm öldürülecek. Ebedi hayat başlıyor. Bitmeyen, tükenmeyen bir hayat. Yani 5 dakikalık bir müddete aldanmayalım. İsterse 10 dakika olsun. <laughs> Evet. Allah'ın buyurduğu gibi yaşamaya çalışalım. Bunlar zikrullahsız olmaz yavrum. Hazreti Allah, Allah'ın mescitlerini, Allah'ın zikrini men eden zalimden daha zalim kim olur buyurur. Ama <clears throat> bunu aklı ermeden ne zalimlikler yapıyorlar haberleri yok. İşte Allah ihsan ediyor, çok yerlere camilerimizi yaptık. İbadethane dedik korkudan. Cami deyince el atıyorlar. Bir tane anlayışsız bir imam gönderiyorlar, burnundan getiriyorlar cemaatin. Allah zikretmeyeceğiz ki, olmaz öyle şey. İşte kıl namazını git. Yahu Hazreti Allah öyle buyurmadı, öyle tertip etmedi. Asıl saadet böyle değil hocam. Hazreti Ali Keremullah Şerif'imiz anlatıyor. Ne diyor? Ne buyuruyor? Sabah namazından sonra Küfe mescidinde kapıya durdu, hitap etti içerideki cemaate. Ben sizin kalplerinizi ölü görüyorum. Eğer siz Hazreti Resulullah'ın ashabını görseydiniz, onlar namazdan sonra halaka halaka toplanır, Allah'ı zikrederlerdi. Yemini şimali sallana sallana.
Gözlerinden akan yaşlar da elbiselerini ıslatırdı. Ben sizde bu hali göremiyorum demiştir. Ertesi gün İbn-i Mülcem tarafından Allah şefaatine nail etsin. Katledildi. Şehadet şerbeti içti tabii. O rütbeyi de kazandı. Ama bize acı tabii. Yoksa Hazreti Allah koruyamıyor muydu? Hasan Hüseyin Efendilerimiz niye dört tane zibidinin elinde şehit oldu? Dünya değil kasit. Evet. Peygamberimiz Efendimiz şehit anlatırken öyle buyurdular. Dünyaya gelsem şehit olsam, gene dünyaya gelsem, gene şehit olsam, gene dünyaya gelsem, gene şehit olsam. Yani acıdır ama tabii Allah hakkımızda hayırlısını versin. Dikkat edin yavrum. 5 vakit namazınıza dikkat edin. Ramazan orucunuza dikkat edin. Hilali görün oruç tutun, hilali görün bayram edin. Yok 30 çekti, 29 çekti, birini yediler, birine kalalık etme. Bir ay diyor Hazreti Allah. Şevval orucu diye bir şey yok. Gönderme, gönderme, getirme, götürme. Ne demek? Ramazan orucu bir ay. Kaza oruçları tutuyorsun, olur. Şu zamanda, bu zamanda, her zaman tutabilirsin. Evet. Evet, tutamadığın günlerin fidyesini vereceksin. Hastadır, mücrimdir, sakattır, tutamaz. Bunlar böyle. Hatta yolculukta dahi tutarsanız sizin hakkınızda hayırlıdır buyuruyor. Seferisin, evet. Yiyebilirsin, günle gün tutarsın. Bugün seferiyi de anlatmak lazım. Dün değil, bugünkü seferiyi anlatmak lazım. Anlatırken 3 günlük, 18 saatlik mesafe diyorlar. Çünkü her gün 6 gün yürürsün, 6, 12, 18, 3 günlük yol. Ne de 90 kilometre diyorlar. Hayır, hayır efendim, ne 90 kilometre? Karıştırıyorsun ümmeti Muhammed'in kafasını. 90 kilometre nedir ki şimdi? Adım atsan 90 kilometre. <laughs> 3 günlük yol bir kadın ersiz gidemez. Evladı olacak yahut bir eri olacak, nikahlı. 3 günlük yola gidilir mi? Gecesi var, gündüzü var, bunun her şeyi var. Bir kadın ıssızlarda kalabilir mi? 3 gün rica ederim, soruyor. Bugün getirin 90 kilometre deyin, bitirin işi. Ya Allah'tan korkun ya. Yani <laughs> ulema hakkını nasıl verecek bilmiyorum ben bunun. Yani Allah yardım etsin. Ya anlayın. Seferi hükmü uygulanır. Nasıl? Binaların çıktıktan sonra, mukim olduğu binaların çıktıktan sonra seferi uygulanır. Ne 3 günlük yol efendi, 3 gün.
3 gün yetmiyor musun? Düşün, seferi oluyor musun? 90 kilometreye kesin koydum. Niye koyuyorsun? Ondan sonra herkesi günahkar ediyorsun. Kadın diyor ki ben emniyetteyim ya, otobüse biniyorum, pat gidiyor. Ya 3 gün, 3 gün, gece gündüz. 18 saat. Asr-ı saadete göre 18 saat. Dikkat. Çok şeylerimiz efendim içtihada tabi. İçtihadın her devirde ortaya çıkardığı yorumlanmış din tablosuna diyanet ve şeriat denir. Bu tablo çizilmiyor maalesef. Bu tablo zamana göre çizilecek. Ulemanın vazifesi bu. Daha neler mesela nikah meselesi. Dini nikahlarımız. Hani? Efendim. Mihir müeccel muaccel var. Çabuk öğrenen mihir, tehir edilen mihir. Mihir nedir? Affedersiniz. Bir kızın bekaretidir, ücretidir, namusudur, şerefidir. Onu alıyor. Erkeği bundan yükümlü kılmış. İsterse kızcağız bağışlayabilir o kendi şahsına. Efendi hala 501 kuruş diye nikah kıyarlar. 501 kuruş nikah, <laughs> bütün hayatını garantiye alıyoruz 501 kuruşla bir kızın. 1001 kuruş diyorlardı da şimdi 501 kuruşa indirdiler. Bu kadar mantıksızlık, bu kadar tuhaflık, ne bileyim ben. Nasıl oluyor? Ya vekalet. Hayatını garantiye aldırıyor Hazreti Allah. İstersen başla. Hadi. Öyle langır langır yok oyuncak. Evet. Cennet ananın ayakları altında, boşa söylenmemiş. Kadının çektiği ızdırabı erkek tahammül edemez. Kadına öyle yük yüklenmiş ki <laughs> onun için müsamaha edilerek kadının ayakları altında, ananın ayakları altında cennet. Ananın ayağını öp, cennet öptüm diye yemin et. <laughs> Yani teşbih hata olmaz tabii, bir teşbihtir de. Fakat ciddidir. İyi anlıyoruz. Bunlar hep içtihada tabi. Yapılmadı. İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, İmam-ı Maliki, İmam-ı Hanbeli dedi, bitirdik. Fitne oluyor. Ne fitne? Fitne sen çıkardın. Niye durduruyorsun? Şeriat durur mu? Zamana göre efendim şeriatı hükümler durur mu? Bugün anlatacaksın, bugün nasıl anlatacaksın? Gülüş durumlara düşüyorsun.
Diyanet bunun vebalini kaldıramaz. Öyle diyoruz, duysun işte, dinleyecekler. Bant almıyorum. Ben her hafta bağırıyorum zaten dünyaya. <laughs> Yani sen kimsin? Ona vazifem itibariyle konuşuyorum. Ben hiçbir şey değilim. Marangoz Galip Usta'yım ben. Allah'ın aciz bir kulu. Evet, kimseye minnet etmeyen, Allah'tan gayrı kimseye yüz suyu dökmeyen şeyhiniz var hayatta. Evet. İnanın ve şahit olun. İstifade edin. Senetlerim, sepetlerimle konuşuyorum. İşte icazetlerim. Gezin sergiyi. Evet. Sakın zerre kadar küfür etmeyin, huzur-u ilahide hesabını veremezsiniz. Bir çıkarım var yok. Benim hiç kimseye minnetim yok. <laughs> Benim hala gelirim beni de görür, evladımı da görür. Edim emeğiyle edindiğim servetim. Hayatta kimsenin hakkına tecavüz etmeyen bir kişi sorarlarsa bu abdi acizi gösterin. İşte oğlum yanımda. Bilmem öyle dalga duvara düzen. Hiç babanın düzenini gördün mü oğlum? Deyiverir diyorsun. Rahatsızdır biraz. <laughs> Deme sana değil mi? Evet. Oldu. Peki. Allah tekrarını ödesin. Ayaklarınıza sağlık. Efendim ne güzel ettiniz. Hasret gideriyoruz. Zor oluyor sizler için ama aşıka bağlat uzak olmaz. Allah o aşkı versin de. Değil mi? Birbirimizi gelelim her zaman kucaklayalım. Evet. Allah ben de size layık kılsın. Biz Muhammediyiz. Ama bütün peygamberlere karşı sevgi muhabbet göstereceksin. O şeriatı yaşayanlara kafir, gavur, gayrimüslim diye dilini uzatmayacaksın. Seni ilgilendirmiyor. Vazifen mi senin? Boşuna düşman ediyorsun. Onun için yok, hayır değil, Allah'ın emri bu. Evet, yalnız onların işte evliyasını evliya edinmeyin. Siz kendi evliyanıza tabi olun. <laughs> Değil mi? Oldunuz mu evliyanıza tabi? Ah.
Tekrar ediyorum. Bu abd-i acize biat eden Peygamber Efendimiz'e biat vecibesini yerine getiriyor. Yalan söylüyorsan huzur ilahide davacı olun benden. Allah layık kılsın. Bu bakıyor. Allah size ferahlık ihsan ediyor. Bu benim büyüklüğüm, küçüklüğüm meselesi değil. Allah sizin için ferahlık ihsan ediyor. Yoksa bir gurur kibir meselesi değil ki bu. Allah adetimizi artırsın inşallah. İşte merkeze getirdi. He. Bu dünyanın merkezi burası. Sadece Türkiye'nin değil. Rabbimiz ihsan değil de nedir bu? 3 ay gibi zamanda tesisleri kurulsun. Bunlara insan gücü yeter mi? Hayır. Allah'ın ihsanı. Evet. Sonra dervişlerin yaptığı bir duvarı Antalya'da 3 kompresör 3 gün çalıştı, kıramadı. İddia ediyorum. <laughs> Parça parça aldılar da vinçlerle götürdüler. Niye? İnşaatın hakkını veriyoruz. Allah'ın ihsanı bu da. Bakın inşaatçıyım ben. Ben bir tuğlayı tetkik etmeden kullandırmam. Her tuğla kullanılmaz. Suya sokulmadan tuğlayı kullandırmam aynı gün. Harçsız çimento kullandırmam. Çimentonun 100 sene ömrü var. Harcın binlerce sene ömrü var. 100 seneden sonra toprak olur çimento. Sonra suyunu almadı. Çimento topraktır zaten, yaptığın zaman da topraktır. <laughs> Parmağını çekeceksin ufalır. Bunlar değil, günah bunlar. Ha şimdi Allah vermesin deprem oluyor da bakıyorum şöyle içim yanıyor. Tuğlalar tertemiz çıkıyor, mis gibi. Hiç kullanılmamış sanki. Nasıl olur? Nasıl olur? E bunun hesabını nasıl vereceksin? Müteahhit. Allah'tan korkma müteahhit. Aklı vermiyor. Erimese yapma. Geçen belediye reisimiz geldi, ona da anlattım. Her belediyede sürüyen olacak. Sürüyen eskiden vardı. Mesul, inşaat inşaat dolaşacak. Sürüyenin imzası olmadan ruhsat vermeyeceksin. Harcı nasıl kullanıyor, tuğlayı nasıl kullanıyor, kireci nasıl kullanıyor, taşı nasıl kullanıyor. Bunların mütehassısı her belediyenin sürüyeni olacak. Tekrar ediyorum, inşallah duyurulacak bunlar. Kitaba da yazdım bunu.
Sürüyanları mesul edeceksin. Onun imzası olmadan ruhsat vermeyeceksin. O mesulü. Yıkıldığını yakasına yapacaksın Sürüyanın. Müteahhidin değil. Ama doyuracaksın Sürüyanı. <laughs> Aç Sürüyan bırakırsan, affedersin neyse demeyin. Yıkar. Hı. Peki. Vakit oldu mu? O geçmiş mi? Peki. Namazlarımızı kılalım. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Hasret giderdiniz. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Allah'ın yanında zayi olmaz inşallah.